Evet, mekanik kombinasyonlu senkronizasyon devresini çizeceğiz şimdi. Evet, ön kumandalı basınç sıralama valfini aldım. Tekrardan bunu bunu birleştiriyorum ve burada tankı görüyorum. Tankta da e, buradaki çıkışı birleştiriyorum. Ve ondan sonra tekrardan bir ölçüm aleti görüyorum. Basınç ölçüm aleti. Ve burayı da bu sistemi bağlıyorum. Sonra yukarıda e, bir valf görüyorum. Bu valfin de sanırsam bu. Evet, yönlerini değiştirelim özelliklerden. Burası aşağı yukarı gelsin. Burası da çapraz gitsin. Tamam diyorum. Sol yaylı olacak. Ama tabii sistem sağ tarafta görünecek. Evet. Tamam diyorum. Geri dönüşteki sistem tekrardan tanka bağlanacak. Ve bu sistemin tamamı da bu sisteme bağlanacak. Ve yukarıda da yine iki adet çift etkili silindir görüyorum. Evet, iz düşümünü değiştirelim. Tay yapıyoruz ve evet. Tekrardan bir tane daha alıyoruz. Bu sistemle bu pistonu bağlıyoruz. Ve tekrar bununla da bunu bağlıyoruz. Evet, buradan çıkanı bu sisteme ve buradan çıkanı ise şuradaki sisteme bağlıyoruz. Evet. Ve ondan sonra şurada bir küçük bir çizim var.
Evet, sistem tamamdır. Bakalım şu anda çalışacak mı? Evet. Bıraktığımız otomatik yay merkezli olduğu için kendisi kapatıyor.